Herkese merhaba. <clears throat> Bugün sizlerle aldığım yeni lip gloss'u, bu şirin lip gloss'u denemek istiyorum. Çok şirin bir kutusu var. Parlatıcı lip gloss gördüğünüz gibi. İyice sürüyorum dudaklarıma. Etkisi çok yumuşak, çok yumuşak. Çok yumuşak ve güzel, doğal. Evet, bence gayet güzel. Hiç beklemediğimden daha doğal ve güzel bir görünüşü var. Görürsünüz bu lip glosslardan alın derim. Bence gayet hoş. Çok doğal durdu. Yapışmıyor hem de çok doğal. Lipoil Ronassi'nin Lipoil Rose. Ronassi Cosmetics. Lipoil Rose.